Herkese merhaba. Ben Sezin, namı diğer Healthy Food Break. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün LG Türkiye ile beraber mutfağımda kışlık hazırlık yapacağız. Hepimizin evinin olmazsa olmazı kışlık domates sosunun hem tarifi hem de en ince püf noktasına kadar beraber bakacağız. Ama bu kadarla da kalmayacak. Konserve şeftali suyu da yapacağız. Yani bu mutfak kışa gürül gürül beraberce hazırlanacak. Bunları yaparken de en büyük yardımcım, biliyorsunuz ki kışlık hazırlık yaparken en önemli şey konserve yapmak ve bütün kavanozları en iyi ve en arındırılmış şekle getirmektir. Bunu yaparken de en büyük yardımcım LG QuadWash TrueSteam buhar özellikli bulaşık makinesi olacak. O zaman hazırsanız hadi başlayalım. Şimdi işe kışlık domatesten başlıyoruz. Bunun için önemli olan mis gibi tazecik mevsimde bir domates edinmek. Ben domateslerin hepsini kabuklu kullanacağım. Çünkü bütün o pektindir, likopendir falan bütün vitaminler aslında kabuğunda. Hani benden duymuş olmayın ama kabuk soymak çok da iyi bir şey değil. Ama tabii ki hani herkes çok iyi anlıyorum. Çok iyice arındırmak istiyoruz. Bunu nasıl yapacağız? Güzelce karbonatlı suda bekleterek. Karbonatlı suda minimum 15-20 dakika beklemiş domatesleri şimdi akan suyla güzelce temizleyeceğim. Karbonatlarından arındırıp kaba taslak parçalayıp doğrayıcıya atacağım. Domatesler mis gibi, kokusu bütün mutfağı kapladı. İşte o yüzden aslında ben kışlık hazırlıkları çok seviyorum. Çünkü yazın o bütün vitaminini, kokusunu, her şeyini bütün mevsimlere taşıyabiliriz. Yani bunu neden yapmayalım? Domatesleri ortadan ikiye kestim ve baş kısımlarını çok ince bir şekilde ayırdım. Bunun dışında başka hiçbir işlemden geçirmedim. Şimdi bütün domatesleri bir blender'a alacağım. Püre kıvamına getireceğim. Eğer sizin böyle büyük boy bir blenderınız yoksa doğrudan tencereye alıp el blenderı ile de aynı işlemi yapabilirsiniz. Yani tek amacımız aslında püre kıvamına getirmek. Ufak da bir püf noktası, püre kıvamını pişmeden önce getirirseniz bütün domateslerin eşit oranda her lezzetin birbirine kaynaşarak pişmesini sağlarsınız. Çünkü bazen bütün bütün atılıp en son aşamada püre yapıldığını da görüyorum. Ama bu şekilde ilk aşamada yapmak daha böyle homojen bir lezzet elde ederken gerçekten çok etkili oluyor. Ve hazırız. Öyle çok fazla hani püre kıvamına getirirken domatesleri hırpalamaya gerek yok. Sadece birkaç tur geçirsek yeterli. Önemli olan kabukları parçalansın, bütün lezzetler iç içe geçsin. Şu an biz bunu sadece yaklaşık 10 saniyelik bir blender çalıştırmakla elde ettik. Hazırız. Püremize birazcık da tuz ilave edip ocağa gidiyoruz. Ocakta güzelce fokur fokur kaynayıp leziz mi leziz bir sos haline gelecek.
Şimdi domates ne kadar kaynatacağız? Bu hep bir tartışma konusudur. İlk başta biraz yüksek ısıda fokur fokur olana kadar kaynatıyorum ben. O esnada üstünden köpükler oluşuyor. O köpükleri bir tur alıyorum zaten, beraber yapacağız birazdan. Daha sonra orta ateşe alıp onu kendi halinde özlenerek aslında kaynamaya bırakıyoruz. Öyle bir nokta geliyor ki artık domatesin üstünde böyle sıvı, çok saydam bir sos oluşuyor ve domates böyle kıpkırmızı bir renk alıyor. Zaten bunu anlarsınız gözlemleyince. Bu da yaklaşık 30-40 dakikalık bir süre alıyor. O noktada zaten geldiğimizde ben haber vereceğim. Bulaşık makinesinden kavanozlarımızı çıkartıp hepsini güzelce sıcak sıcakken kavanozlayacağız. Şimdi şeftalileri karbonatlı suda beklettim yine. Ama birazcık daha pürüzsüz kıvamda olmasını istiyorum. Çünkü genelde bu konserve şeftali suyu içecek olarak tüketildiğinde çok leziz oluyor. Ya da tatlılara sos olabiliyor. Bütün kış boyunca böyle bir şeftali sosu yediğinizi düşünsenize, gerçekten inanılmaz. Ama yine de pürüzsüz bir kıvamı olmasını istediğim için incecik kabuklarını soyuyorum. Daha sonra kaba taslak parçalara bölüp onları tencereye atacağım. Bu tarz böyle kışlık hazırlıklarda benim size tavsiyem, bir gününüzü buna ayırın. Alın güzel sebzelerinizi, meyvelerinizi. Kapanın eve, arkadaşınızı çağırın, ailenizden birilerini çağırın ya da tek başınıza tamamen meditasyon amaçlı da olabilir. Böyle üst üste yan yana yapmak gerçekten çok pratik oluyor. Her birini ayrı bir güne yaydığımızda biraz fazla eformuş gibi gelebiliyor insana. Ama mesela şu an benim domates sos bir yandan kaynayıp mutfağı şahane bir şekilde kokuturken ben çoktan şeftalileri hazırladım bile. Kaba taslak kestiğim şeftalileri şimdi tencereye atacağım ve onları da domatesin yanındaki bir göze bırakacağım. İkisi beraber kaynayıp şahane bir kıvama ulaşacaklar. Her bir kilogram şeftali için bir bardak su ilave ediyorum. Sanırım hazırız. Sos iki parmağa yakın çekti. Yaklaşık 40 dakikadır kaynıyor. Rengi pembeden kırmızıya döndü ve üstünden şöyle bir kaşıkla baktığımda saydam bir tabakanın oluştuğunu görebiliyorum. Şöyle bir berraklaşmaya başlıyor aslında sos birazcık üst tabakasında. Bence kavanozlamaya hazırız. Şimdi burada çok önemli bir püf noktası. Tencerenin altını hiçbir zaman kapatmıyoruz kavanozlarımız hazır olana kadar. Çünkü aslında bir pastörizasyon yapıyoruz bu kışlık hazırlıklarda. Bir konserveleme yapıyoruz. O yüzden sos her daim sıcacık olmalı. Bu birinci püf noktası. İkinci püf noktası da kavanozlar ve kapaklar çok iyi bir şekilde temizlenmiş ve arındırılmış olmalı. Şimdi ben bugün bunları nasıl arındırıp temizledim? LG QuadWash TrueSteam buharlı bulaşık makinesiyle. Şimdi bu TrueSteam aslında inanılmaz bir buhar teknolojisi. Bulaşık makinesinin içinde bir buhar jeneratörü var.
Ve bu buhar jeneratörü çok yüksek sıcaklıkta bir buhar üretiyor. Ve bu su buharı bulaşıklarla temas ettiğinde ev tipi bakterileri %99.99'a kadar yok ediyor. Ve inanmazsınız ama bu ev tipi bakteriler işte kavanozlarda, işte bu kaşıklarda, çatallarda, tabakların kenarlarındaki gıda artıklarında üreyerek ev içindeki en büyük gıda zehirlenmelerine yol açan etkenlerden biri. Yani uzun lafın kısası LG QuadWash'la beraber ben bütün bu riskleri bertaraf edeceğim. Kavanozları mis gibi temizleyip şimdi birazdan sıcak sıcak, hem kavanozlar da sıcakken hem de sosum da sıcakken hepsini bir araya getirip güzelce kışlık konserveleri temiz bir şekilde hazırlamış olacağım. Şimdi domates sos hazır. Güzelce çekti. Kavanozluyorum. Sos sıcakken, kavanozlar sıcakken ve kavanozlar tertemiz ve arındırılmışken bu işlemi yapmak lazım. Şimdi hemen şurada kalmış domates artıklarını da tam böyle kapağın kapanacağı yerdeki bütün her şeyi güzelce temiz bir bezle silmek lazım. Yoksa kapaklar atabilir. Kapatmadan önce de birazcık zeytinyağı gezdiriyorum. Artık kavanozları ters çevirmiyoruz biliyorsunuz. Bu bayağı bir artık açıklandı bilim insanları tarafından. Şuradaki plastik tabaka ters çevrildiğinde ve sıcakla buluştuğunda aslında çok da iyi kimyasallar ortaya çıkarmıyor. O yüzden 3 ileri bir geri hareketiyle kavanozları sıkıca kapatıyoruz. Ve evet, bunca hazırlık sonu sadece 4 kavanoz çıktı ama ben birazcık da temsili yaptım. Bunlar tabii mutfaklarımızda kilolarca olması adet olan hazırlıklar. Çok daha büyük adetlerle alıp çok daha fazla kavanoz çıkartabilirsiniz. Şimdi bu kavanozların üstünü kapatıyoruz. Mutfakta serin, gölge bir yerde bırakıyoruz. Birkaç gün hiç kıpırdamadan orada kendi kendilerine duruyorlar. Daha sonra da serin, gölge bir dolaba yerleştirip ihtiyacınız olduğunda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Kışlık hazırlığımız tamam ama benim işim daha bitmedi. Mutfak bayağı dağılmış halde. Şimdi LG QuadWash'la beraber bütün bulaşıkları tertemiz yapacağım. Sonra da bir rahatlama kahvesi içebiliriz artık. Hadi bulaşıkları toplayalım. Çoğumuzun en yorulduğu ve üşendiği aşama ama gerçekten iyi bir dostunuz varsa bu gerçekten zevkli oluyor. Mesela şu an ben alt kata büyük tencereler koyacağım için üst katı zevkime göre kademesini ayarladım. Bu çok çok güzel bir fonksiyon. Fark ettiğiniz üzere hiçbir şey durulamadım. Olduğu gibi koyuyorum. Çünkü az önce bahsettiğim TrueSteam özelliğiyle beraber sürpriz ve güzel bir özellik daha var. QuadWash, yani buradaki dörtlü püskürtme kolu makinenin her yerine eşit bir şekilde suyun ulaşmasını ve bütün bulaşıkların eşit bir şekilde yıkanmasını sağlıyor. Böylelikle aslında en inatçı kirler bile nazikçe çözülüp temizlenip yıkanıyor.
Şimdi bulaşık makinesi hazır çalışırken ben Atlas'ın böyle birkaç tane termos kabını, suluklarını falan da yerleştirmek istiyorum. Çünkü en büyük dertlerimden biri onun bu hassas bütün çocuk eşyalarını nasıl sterilize edeyim. LG QuadWash'la beraber bu dert de ortadan kalktığı için hemen bir şey yıkarken onu sterilize etmek istediğim biberonuydu, suluğuydu, termosuydu falan hepsini bir yandan yerleştiriyorum. İnanılmaz bir kolaylık sağlıyor bu bana. Evet, bulaşık makinesi de tamamlandı. Zaten bitince kendiliğinden programının sonlandığında kapağını açtı, bana haber verdi. Böylelikle içeride su buharı ve su lekeleri olmadan bütün bulaşıkları mis gibi yaptı. Ve benim işim de tamamlandı. Bugün mutfakta kışlık domates sos yaptık, konserve şeftali suyu yaptık. Ben çok severek anlattım. Yazın böyle güzelliğini, enerjilerini kavanozlara kapatıp kendi mutfağımdan sizin mutfağınıza kadar getirebildiğim için kendimi çok şanslı hissediyorum. Umarım bugünkü püf noktaları ve tarifler sizin de mutfağınıza yazın o güzel enerjisini bütün mevsimler boyunca taşır. Bugün benimle olan ve bana çok yardımı dokunan LG QuadWash bulaşık makinesine de ayrıca teşekkür ediyorum. Hayatımı gerçekten çok kolaylaştırdın. Size de çok teşekkür ediyorum bugün benimle olduğunuz için. Bundan sonraki tarifimiz ve püf noktamızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.